Adım Max ve ben New York'un en şanslı köpeğiyim. Sebebi de o.
Yapma ama Max, gitmeliyim. Akşama görüşürüz.
Hoşça kal Gidget.
Hoşça kal Mel.
Görüşürüz Chloe.
Günaydın Max.
Ne haber çocuklar?
Bugün işin mi var?
Çok önemli işlerim var. Burada oturacağım ve Katie'nin dönmesini bekleyeceğim. Oh, onu çok özledim. Eve döndü! Eve döndü!
Merhaba Maximilian. Sana harika bir haberim var. Oh! Max, tanıştırayım Dük. O senin kardeşin olacak.
Chloe, Chloe! Başıma neler geldi bir bilsen. Katie eve barınaktan bir psikopat getirdi. Artık bir yatağım bile yok. Oh! Yerde yatmaya başladım. Bir köpek gibi. Duke hayatımızı mahvediyor. Mahvediyor. Durum çok kritik.
Oo, seni küçük sevimli şey.
Ne haber Max?
No!
Max!
Aha! Oh!
Ne oluyor bakayım burada?
Sen kendi işine bak. Aman tanrım, bu halin ne böyle?
Aa! Dur! İmdat! İmdat!
Sen de duydun mu?
Kelebek! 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 Yakalayın! Kelebek!
Max kayıp. Onu bulmamız gerek.
Katie meraktan ölecek.
Harika bir ilişkimiz vardı. Hep benim suçum.
Evet, bence de. Zaten hep senin suçun.
İkinizin de buradan topuklamasına yardım edeceğiz ama şu andan itibaren bana çalışıyorsunuz. <laughs> Uh-oh. Bunu görmemiş olun. Tamam mı?
Acele et Max.
Burası benim şehrim. Arkadaşını bulacağım. Gizli yolu takip etmeliyim.
Aa, yani gizli yol dediği bu muymuş?
Hadi!
Evin yolunu bulabiliriz. Biz güçlü kurtlar soyundan geliyoruz. Bitir, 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 bitir. Hassas temel içgüdülerimiz var.
Merhaba, nasılsın?
Eve ulaşmamıza çok az kaldı.
Ev o tarafta kaldı.
Ciddi misin?
Evcil Hayvanların Gizli Yaşamı.
Sakın yaramazlık yapma Leonard.
Yakında sinemalarda.